Yeni bir hafta.
Yeni bir haftadan merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Biz hala Datça'dayız.
Datça'dayız.
Ayrılamadık buradan.
Evet.
Canım niye üzerime üzerime geliyorsun?
Gittiğimiz yerlerde işte ne yapacağım?
<laughs> Öcüsün. Huu.
Datça'yı sevdik mi?
Datça. Ya şöyle bir şey söyleyeyim. Birazdan yürürüz sokaklarında da.
Evet.
Şey var.
Pahalı.
Pahalı bir yer. Evet, kesinlikle. Ve havası çok güzel.
Havası temiz.
Denizi muhteşem.
Gece muhteşem bir yağmur yağmış ama ben derin uykulardaydım.
<laughs> Canım gelme üzerime üzerime. <laughs>
Bu arada Datça'da çok hastalandım ben. <laughs>
Vallahi şurada bir aylık sürede 2 defa hastaneye gitti karım ya.
Serumlar, o.
Oh.
İyi geldi, belki de depoladım.
Bayağıdır gitmiyorduk. Gerçi en son Bergama'da gitmiştim.
Özlemişim. Evet. Ben seviyorum hastaneyi, ne kadar kıssalar da.
Evet. Evet ya, psikopat.
<laughs> Allah düşürmesin, yokluğunda etmesin.
<laughs> Amin, amin.
Hava bugün kapalı.
Evet. Canım ben biraz su doldurayım.
Tamam, yardım edeyim.
Evet lütfen. Sen yardım etme.
Tamam, etmeyeyim. Ben ne yapayım? Tutayım.
Sen tut.
Tutayım.
Ben biraz su doldurayım. Şöyle göstereyim. Gırtlak huni bulamadık. Böyle bir şey icat ettik. Ne yapalım?
Sonuçta işlevi önemli.
Ya burada hani su var yakında da ama şey sıkıntısı var. Yol birazcık engebeli. Engebeli olduğu için girip çık yapmayalım dedik. Böyle git gel taşıyoruz suyumuzu.
Hem egzersiz oluyor.
Motorumuzda bagaja 2 tane, bir tane de ön tarafa. Daha fazla alır ama yakın zaten, o bakımdan gerek kalmıyor. Evet, ben suyumu doldurayım. Sonra birazdan Datça'yı gezeriz.
Ben de
Kaldığımız yeri gösteririz.
evet.
Kaç zamandır Datça'dayız. Hiç kaldığımız yeri göstermedik.
3 hafta oldu maşallah.
3-4 hafta oluyor ya.
Ya.
Ha, maşallah. <laughs> Hadi görüşürüz.
Sevmişiz demek ki.
<laughs>
Hadi ver.
Tamam, ben suyumu doldurayım. Fazla doldurmuşuz. Evet.
Biri seni takip ediyor.
Evet, anlat birazcık canım.
Vay, yemekleri hazırladım. Bu arada diyete girdik. Yaşasın.
Evet ya.
<laughs> Açız.
Buradan top secret. Vallahi iyi verdik ama.
Evet. Açız ama.
Göbeğim gitti.
Açız açız.
Açız ya.
Yani yediğimiz diyet ürünleri
Benim hedef 85.
ben 75 istiyorum.
İnşallah. Güneş açtı. Deniz yapar mıyız bugün?
Şu anki kilomu söylemiyoruz tabii. <laughs>
Benim hedef işte 85, düşünün yani.
Düşün, benim de 75.
<laughs>
Düşün.
Ya
Aç gözlülük hayatım.
evet ya.
Orası meşhur, burası meşhur yemeği, tatlısı. Ama gerçekten bir dondurması var arkadaşlar.
Abi bal badem direkt tavsiye ederim yani.
Yani gel de yeme.
Direkt tavsiye ederim.
Ben hastaydım, yiyemedim.
Güzel bir. Nasıl güzel değil mi?
Çok güzel.
<laughs>
Follow me.
Ay. Bademler on numara. İşte böyle gidince, gezince sıkıntı. Zayıflamak zordu. Bak yemekten konuştuk yine karnım acıktı.
Daha var saatimiz, yeme saatimiz.
Evet. Zayıflayacağız ama.
Evet inşallah.
Hep beraber zayıflayalım. Sağlıklı yaşayalım.
Sağlığımız için artık bu yaştan sonra manken olacak halimiz yok.
Kesinlikle.
Nereden dolduruyorsun suyu peki canım?
Hemen yakınımızda bir cami var.
Evet.
Hocayla konuştum.
Sağ olsun.
Sağ olsun. O da çok güzel bir cevap verdi.
Ne dedi?
Su Allah'ın suyu dedi.
Sağ olsun.
Sağ olsun. Şimdi sen bana yardım edemeyeceğin için.
İşte bak egzersiz yapıyorsun. 10 kilo.
Evet, spor yapıyorum hiç durmadan.
10 kiloyu boşaltmayacağım.
Nasıl tutacağım tek başıma canım, 10 kilo çok ağır. O yüzden teminden beri içeridesin. Ben nasıl boşaltıyorum zannediyorsun bunları?
Yemek yapıyorum teminden beri. Öğlen diyeceğim ne yiyeceğiz diye.
Ne yapalım? O güneş çok güzel çıktı canım. Ya burada balık tutma hevesine girdik.
Evet ya.
Tutamadık.
Olsun. Canlıları besledik. Her zamanki gibi.
Evet. Kesin balıklar şey diyor. O kerizler geldi diyor. Bakalım bugün menüde ne var? Ay.
Ekmekle başlayıp karidesle devam edip
Tavukla.
şu an tavuk aşamasındayız.
Ne yapalım?
Tabii dengeli beslenmesi lazım.
Evet. Güneş çok güzel çıktı ya.
Evet.
Bir an önce bitirelim, denize girelim.
Girelim tabii.
Ya hava basık bir havası var şu anda.
Kaç gündür yazdık ama yani. Yine yaz gibi yani. Kasım'dayız yani.
Evet ya, ne kadar güzel.
İstanbul'da insanlar montlarla.
Arkadaşlarla konuşuyorum bazen eski şirketten. Şey diyorlar. Ne yapıyorsun? Denize giriyorum diyorlar. Şaka yapıyorsun diyorlar. <laughs> Geçen sene bu zamanlar Gelibolu'ndaydık. Orası da çok soğuktu.
Normal değil mi?
Normal. Evet. Bu hayatın en güzel yanı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Yavaş hareket ediyorsun. Çok güzel.
Su doldurmak. <laughs>
Bakalım bunu böyle doldurabilir miyim?
Bence doldurursun. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Hadi.
Başarırsın.
Aa. Allah dolduruyorum. Sen hazır mısın canım?
Niçin?
Yürüyüş için.
Hayır.
Yemekten sonra mı çıkarız?
Evet. Çünkü daha bir tanecik yemeğim eksik kaldı.
Hı?
Bir tane daha yemeğim eksik.
Ne yapacağım başka? Çorba yaptım.
Çorba tamam. Ana yemek tamam. Yandal.
Ha, makarna.
Muhtemelen.
Onu da az az yiyoruz ya. Güzelim şeyi.
Neyi?
Güzelim şeyi az az yiyoruz ya diyorum, makarnayı.
Şükür. Onu da yemezsek öleceğiz yani.
Yediklerimize sayalım.
<laughs> Bence de.
Hoppa. O zaman sen makarnanı da yap canım.
Tamam yapacağım.
Sonra hazırlan. Ya yemek yiyelim. Sonra da gidelim. Biraz Datça çekelim sizlere.
Tabii canım. Bizi gösterelim. Datçamızı.
Burası daha uzun bir cadde. Şu şekilde. Alışveriş yerleri var, dükkanlar. Birçok şeyi bulabilirsiniz. Datça badem üstüne kurulu festivaller. Bademli gazozlar. Badem şehri. Meşhur Datça badem kurabiyesi. Hava biraz kapalı bugün. Dün de öyleydi. Burası yol. Meydanı. Ezilmeyeyim. Kenara çıkayım. Şimdi dükkanı çekelim. Şebnem merhaba de.
Selam. Bu balların en iyisi hangisi?
Ballarımızın hepsi gayet lezzetli doğal ballardır. Süzme olarak çam, kekik, çiçek balı veriyorum. Petek olarak isterseniz sadece çiçek balım var. Ballarımın hepsi bu sezonun ürünleri, yeni mahsul ürünler. Kekik balı sadece bu yörede bulunur. Datça'dan başka bir yerde bulamazsınız.
Bunlar lokumlarımız.
Lokum, kurabiye, ezme.
Kurabiye, ezme.
Ezmeler.
Tavsiye ediyorum.
Evet. Neyi tavsiye edersin bizlere?
Datça'ya gelmişken Datça bademi yine meşhurdur. Dünya çapında ünlüdür Datça bademi. Ondan ziyade kekik balımız var. Sadece bu yörede bulunur. Zeytinyağlarımız meşhur. Ya Datça'ya geldiğinizde alabileceğiniz envai çeşit ürün var. Mesela kahvaltılık badem ezmeleri var. Şekerli, şekersiz olarak ayrılıyor.
Bademler galiba sıra sıra ayrılıyorlar.
Evet, çeşit çeşitli bademler. Şu an elimizde ak ve sıra bademimiz var. Bunlar cins isimleri. Tatlarına bakabilirsiniz. Aralarındaki fark cins, ağaç, lezzet, boyut, lezzet farkı var. Yani damak zevkine bağlı. Bakın tadına isterseniz.
Şimdi sıra bademi tadıyoruz.
Sıra badem aralarındaki en ufak bademdir. Ama çok lezzetlidir.
Evet. Diğeri ak badem.
Onun yanındaki de ak badem. Aynı cins ama ağaçları farklı oldukları için boyutları, lezzetleri, görüntüleri farklı.
Kolonyalar. Bu kolonya çok güzelmiş Şebnemciğim.
Evet, ben de çok beğendim.
Neydi söz?
Tam badem kokusu. Ha?
Badem çiçeği mi?
Badem çiçeği. Evet, şu acı badem vardır ya hani şeyin acı badem kremi vardı, sütü vardı, hatırlıyor musun?
Evet.
Yeşil renkli böyle. Onun kokusu tam badem kokusu.
Nar ekşileri. Yok yok yani. Aa, havuç reçeli var. Erik.
Bir edebilirsiniz.
Vallahi yok yok arkadaşlar.
Ama bazıları takviyelerine, tatlılarına da kullanılıyor ama kahvaltılık bir üründür.
Datça'ya geldiğinizde buraya mutlaka uğrayın. Gezdikten sonra Türk kahvesi içmeden olmaz. Ara yollardan gidiyoruz şimdi. Oo, karşıda deniz.
Hı?
Kaybolmayalım işte bu.
Yok canım. Geldi. Sen sahilde oturmak istemezsin değil mi?
Niye? Otururuz.
Ha.
Evet. Ha, bu meydan şey burası.
Öyle miymiş yani? Kum ya, onun için dedim.
İşte balık var burada, bir tane balık. Denizin ortasında.
Ha. Evet, sevgili balığımız.
Biraz da burayı çekeyim. Güzel şehir. Ha?
Ha.
Burası liman da herhalde şimdi.
Kumluk plajındayız.
Kumluk.
Hı.
Evet.
Liman o tarafta kaldı. Siz bu taraftasınız. Köşeye dönünce. Dondurmacıyı geçince. Şeyde içelim istersen.
Yani.
Sosyal tesislerde hem orayı da görmüş olurlar.
Tamam. Hadi gidelim.
Hadi gel.
Şu an Datça'nın sosyal tesislerine geldik. Burası üst tarafımız. Biz sahilde kahvemizi içmek istedik.
Mis gibi iyot kokuyor her yer.
Manzara nasıl?
Onnemero. Gelmişken Türk kahvesi içmeden olmaz. Gördüğünüz gibi bol köpüklü, şekersiz, denize karşı.
Öpürdete öpürdete.
İyi akşamlar arkadaşlar. Gündüz biraz gezdik. Şimdi biraz size gecesini gösterelim. Datça'nın. Füsun Hanım burada bekliyor bizi. Füsun Hanım. Füsun Hanım.
Efendim?
Hadi yürüyelim.
Allah, balıkçı çok güzel bir şarkı çalıyor.
Canım şarkılar tehlikeli. Kim, Zerrin Özer mi o? Hadi gidelim.
Haydi bakalım.
Evet, Datça sahil.
Sanki sessiz.
Evet, tamamen boşalmış Datça. Şurası meşhur Tekin ustamız. Gerçekten güzel dondurması var arkadaşlar. Sabah bahsettik size. <clears throat> Yiyeceğim mi dondurma?
Yok, rejimdeyiz.
Tekrar söyleyeyim. Yiyeceğim mi dondurma?
Gönlüm evet. Ama bedenim hayır.
Uzaktan gösteririz size dondurmaları arkadaşlar. İşte
Meşhur.
meşhur Tekin Usta. Datça'nın.
Tek geçtiğimiz.
İstanbul'da da bayiniz var değil mi abi? Yeni açılmış.
Ay, süpersiniz.
Suadiye'de. İyi akşamlar.
İyi akşamlar, teşekkürler. Aa, kumpir varmış hayatım.
Yasak, yasak kumpir canım.
O yasak, bu yasak.
Yasak kumpir.
Daha önce hiç görmemiştim. Demek ki açken ben ben değilim.
Hı? Bu sıralar herkes balık tutuyor.
Evet.
Şurada bir amcamız uğraşıyor.
Ama şunu söyleyebiliriz ki Datça'nın yerleri mi diyeyim, insanları mı diyeyim, sonradan gelenleri mi diyeyim ama birileri pis yani.
Evet ya.
Niye bu kadar pisletiyorlar etrafı, bu güzelim yeri? Çözemiyorum, vallahi çözemiyorum.
Aynen. Mıntıka mıntıka.
Sizi çekmedik hanımefendi. Yiyecek video kendilerine. <laughs>
Ha.
Nasıl kaçtı, cevap bile vermedi. <laughs> Ne diyeyim? Görmemek için bir de taşı çevirdim yani.
Yorumsuz söylenecek çok şey var ama.
Burası böyle yürüme yolu. Şu az ileride gördüğünüz ışıklar. Bakayım gösterebilecek miyim? Şurası şöyle meyhanelerin olduğu çizgi. Bu tarafa doğru böyle gidiyor şu şeye doğru.
Sokak.
Biz de oraya doğru yürüyeceğiz.
Evet canlar.
Evet canlar, biz geldik. Belediye tesisindeyiz.
Evet.
Çay 5 lira.
Süper.
<laughs> Tost
55.
burada 55 lira. Pazarda 45 lira.
Ama burada patates veriyorlar yani.
Yanında patates verdikleri için 55 liraymış burada. Bizden bu haftalık bu kadar.
Bu kadar.
Haftaya görüşmek üzere.
Dikkatler.